Evet arkadaşlar, final maçı başlamak üzere ve başladı. Maç başlar başlamaz maçın sekizinci saniyesinde yaklaşık taç oluyor.
Birinci lan.
Heh.
Hakem sensin bu arada.
Biliyorum. Evet arkadaşlar, birkaç deneme sonucunda
Kolay gelsin. Oh! Aferin lan.
bir sürü itiraz sonucunda sonunda düzgün bir maç çekebileceğimizi düşünüyorum. Bir önceki maçlarımızda kalenin biraz morali bozuktu.
Harbiden de.
Ilgaz direkt. Can. Can topu uzaklaştırmaya çalışıyor. <laughs> Ilgaz. Ilgaz şimdi Yağız'ı geçemedi.
Şuradan bir boşluğuma şut çekilecek mi lan?
Şimdi Yağız. Ilgaz topu kaptı. Ilgaz vurdu ve gol. Durum bir sıfır.
Peki. Sıcak ya, kafa gidiyor. Oğlum öyle yapma.
Kalecinin başladığı mükemmel yer karşısında itirazlar var. Ilgaz iki sıfır. <coughs>
Arsenalliyim. Puh.
Evet arkadaşlar, mükemmel bir gönderme yaptık. Tabii ki de Arsenal'liyiz. Arkadaşlar Manchester City, Manchester United, Liverpool iğrenç.
Bok.
İğrenç.
Bok.
Kardeş. Şimdi Ilgaz geçti.
Öylesine bağırdım.
Yağız, Yağız şimdi ters ayağı.
Hocacığım.
Hocacı. Yağız, Yağız vurdu kaleci. Şimdi Yağız geçmeye çalıştı. Ilgaz'ın önünde top. Boş kale üç sıfır. Kardeşim niye Manchester City forman var?
Gol atınca bandajı çıkaracağım. Böyle. Ya kale! Aa!
Kaleci yine birkaç tane itiraz aldı.
Bir şey yapmıyorum sen. Bir şey yapmıyorum.
Bunlar çok normal, biliyoruz.
Evet, bir şey yok tabii ki de. Yağız şimdi Yağız geçti. Yağız şut pozisyonu Yağız. Korner.
Çıktı.
Çıktı çıktı. Çıkıyordu orada.
Oğlum hadi.
Yağız'ın sadece bir korneri var. Şimdi top Yağız'da. Yağız önü boş.
Ya tutmuyor ya.
Yağız.
Abi bir yere salıyor. Korner iki yapıyor ya.
Korner iki. Bu arada ağzımda çıkarıyorum, inanmıyorsunuz.
Yok sen ya. Hakem bir hakem hakem. Lan bir şey bir kale. Bir kale. Çekeyim mi? Oğlum o ne ya? Ver geri ver.
Evet arkadaşlar, asıl bu şike.
O zaman niye bana pas ver?
Bir kere daha itiraz ederseniz sarı kart çıkacak.
Kanka başlat normalde hadi. O zaman niye şike diyor? Tamam hadi vermeyecek hadi. Tam uyarı.
Uyarı. Zaten verdim, bir kere daha yaparsa sarı kart diye.
Yani al bak. Al bana değil.
Şimdi Ilgaz başlayacak. Ilgaz taçla başladı. Ilgaz'dan etkili bir hücum şansı ama maalesef şansını değerlendiremiyor. Şimdi Ilgaz hücum tazeleyecek. Yağız topu kaptı. Yağız. Yağız Ilgaz'ı geçmeye çalışıyor. Y Ilgaz pes etmeyeceğim diyor.
Hocam ya gözüme vurdu.
Ben bilmem.
Bana bakmanı istiyorum ben senin.
Tamam.
Gözüme vurdu.
Arkadaşlar var. Arkadaşlar Ilgaz bu durumda haklı çıktı. V A R incelemesi sonucunda Ilgaz'ın free kick'i var.
Allah. Baraja gideceğim mi?
Biraz daha arkadan. O o kadar da neyse ya. İşte oralardan bir yerden.
Sağ. Sağ. Al minik sol. Sol. Tam güzel.
Ilgaz yerden vurdu cam.
Bak bak bak. Abi beleşe yok ya.
Kaç kaç. <laughs>
Beleşe kondu. Ilgaz barajı güzel mi kurdun? Gerçekten iyi kurdum. Çok güzel kurdum abi. Barajın hiç kötü olmaz. Normal
Normalde şu Yağız'ındı ama yön değiştirdi diye.
Kanka o ne ya? Korner üç.
Korner üç bir.
Tam sevmiyor zaten bildiğin önüme verdi. Kanka korner üç zaten. Bildiğin önüme verdi. Evet şut çektin sen yani. Abi sen ona göre yani anlaşılıyor değil mi şut çekti?
Evet.
Atarsan bitirme sevinç var.
Eğer atarsa Martı Spor'un en ezici mağlubiyetlerinden biri olacak.
Ve kazanıyorum. Ben Yağız, Arsen, Tuncay var. Can aramızda. Şu anda sonuncu Tuncay. Beşinci Tuncay, dördüncü o. Üçüncü sensin. Yeniden ikinci. Vuruyorum.
Vur. Ve gol! Ilgaz!
Hocam.
Final maçında. Paris misin?
P S G. <laughs> Tamam.
Paris misin?
Dakika dur. Oy be. Ya dur bir dur bir çık şuradan. Bak şuran boş mu biraz? Sen çık sen çık.
Evet.
Şuran boş mu biraz?
Evet boş.
Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, bu tarz videolar için
Aslında turnuvalar için diyelim daha mantıklı.
abone olup beğenmeyi unutmayın bu, bu tarz turnuvalar için.
Ayrıca videolarımızı takip etmek için bildirimleri de açmayı unutmayın.
Görüşürüz.